Köy evleri konusunda hak sahipliği noktasında ve buradan hareketle de inşaatına başlanılan yapı sayısı 14.500'ün üzerinde. Bu 14.500 konutun yaklaşık 3.000'den fazlası aslında AFAD tarafından teslim alındı. Fakat hak sahiplerine dağıtımı konusunda da 2000'in biraz üzerinde, öyle ifade edelim. İnşallah biz gelecekte de bu köyleri her türlü sosyal donatılarıyla da tamamladığımızda ben kırsala yeni bir rağbetin olacağını, tıpkı pandemi döneminde olduğu gibi kırsala yeni bir dönüşün olacağını, yani oralarda hak sahipliği noktasında haklarının hakkını vereceklerini vatandaşlarımızın düşünüyorum. Tabii ki mesleki anlamda benim bir hassasiyetim var. Çünkü kırsalda eğer siz ahırları göz ardı eder, köy evleriyle yetinilir ve oradan hareketle de oradaki insanların ahır ihtiyaçlarını karşılamazsak kırsalı bir tarımsal üretim üssü olmaktan çıkarmış bir sayfiye yerine dönüştürmüş oluruz. Elbette insanlarımız kırsalda yaşasınlar, huzur ve güven içerisinde olsunlar, bunları arzu ederiz. Ama üretimin üssü eğer kırsalsa, kırsalda da bitkisel üretim ve hayvansal üretim yapılacaksa ahırlar bizim olmazsa olmazımız.